Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge'la yapacağız. Dur bir dakika. Ama bir tane arkadaşlar gerçekten. Hmm, hangisi olsun? Arkadaşlar ama siz de gülmemeye çalışacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım. Şey, hadi bakalım başlayalım. Hmm, şu an bu mu olsa bu mu? Bu zor olsun. Arkadaşlar ya da bu olmasın ya. Bu olsun. Yani bu işte. Arkadaşlar ve bu buradaki bunun bunun bir yanında bunun yanındaki video çok komik. Ama bak ama bir bak arkadaşlar bir alttaki onun yanındaki işte. Dayanamıyor yazan video çok komik. İzlerseniz bayağı güleceksiniz. İsterseniz ailenizi gösterebilirsiniz. Arkadaşlar dur kaçırdık. Olmasın. Şey olmasın. Gerçekten çok komik. Ben izlemiştim ama çok gülmüştüm ama. Gerçekten. Çok gülmüştüm. Tam böyle. Ay gülemem ya, doğru gülmeye çalıştıysa. Nereye gitti? Bakın ne yapıyorsunuz? Bluff. Ne yapıyorsun? Lan! Ne oldu lan? Arkadaşlar lan diyerken şaka yapıyorum. Yani şakacıktan yapmasanız kötü oluyor yani, saygısız olur. Lan bu bu kadarmış ya arkadaşlar, uzun izleyelim biraz. Ya bunu izleyelim. Ya bunu izleyelim arkadaşlar. O çok kısamış ya. Ya uf ama ne kısa var. Yo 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 yo. Abi, abi gerçekten mi? Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Lan düştü. Ay düştü. Lan düştü. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Düşüyorum, düşüyorum. Lan ne oluyor? Uh. Hmm. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi bakalım ve bay bay ve hoşça kalın.